Eğer gece geç saatlerde ormanda dolaşıyorsan ve kulağına küçük çocukların sesleri geliyorsa dikkatli ol, olur mu? Onlar küçük çocuklar olmayabilir. iki bin on sekiz yılında Trevor Henderson isimli Kanadalı bir sanatçı Siren Head ismini verdiği dijital bir illüstrasyon görseli olan yaratığını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Sanatçının amacı oluşturduğu bu yaratığın popüler korku oyunlarında yer alacak önemli bir karakter haline gelmesiydi. Ancak işler hiç de beklediği gibi ilerlemedi. Siren Head görselleri sosyal medyada yayılmaya başladıktan sonra insanlar onun hakkında garip yorumlar yapmaya başladılar. Bu yaratığın paylaşıldığı bütün postlarda insanlar bu yaratığı daha önceden gördüklerine dair hikayeler anlatmaya başladılar. Söylenilen hikayelere göre insanlar rüyalarında, ormanlarda gece yürüyüş yaparlarken ya da korku dolu birkaç kabus içerisinde bu yaratığı görmüşlerdi. Siren Head ile ilgili hikayelerin sosyal medyada gün geçtikçe artmasıyla birlikte Trevor Henderson bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Bu açıklamaya göre Siren Head, Trevor Henderson'ın kendi kafasından bulduğu kurgu bir karakterdi. Ancak insanlar onunla aynı fikirde değillerdi. Siren Head ile ilgili hikayeler günden güne katlanarak artmaya devam etti. Bu hikayelerden en popülerlerinden bir tanesi gece geç saatlerde ormanlarda dolaşan insanları Siren Head'in avladığı ve onları çocuk sesleri çıkararak kandırdığı ile ilgiliydi. Başka bir hikayeye göre ise Siren Head şekil değiştirebilen bir yaratık olarak insanların evlerine gidip onlara yardıma ihtiyacı olduklarını söyler ve ardından onları avlardı. Ardı arkası kesilmeyen bu hikayeler gitgide çığ gibi büyüdükçe Trevor Henderson olayla alakalı açıklamalar yapmaya devam etti. İnsanlar sosyal medyaya Siren Head'i küçükken rüyalarında gördüklerini, bununla alakalı çizimler bile yaptıklarını paylaşıyor, başka insanları da kendi hikayelerini anlatmaya teşvik ediyorlardı. Ancak Trevor Henderson özellikle bu karakteri kendisinin kurguladığını, hiçbir şekilde eski bir efsaneden ya da anlatılan bir hikayeden esinlenmediğini söylüyordu. Ancak Trevor Henderson ne yaparsa yapsın insanları ikna edemedi. İnsanlar Siren Head'in gerçek bir efsane, bir yaratık olduğunu, aynı kendilerine olduğu gibi Trevor Henderson'ın da küçükken rüyasına girdiğini ve bu şekilde onun kendisini kurgusal bir karaktere çevirdiğini düşünüyorlardı. Siren Head ilk olarak sosyal medyaya yayıldığında yaklaşık on beş on altı metre boylarında, uzun kolları, uzun bacakları olan, kafasında iki tane hoparlör olan bir yaratık olarak ortaya çıkmıştı. Ancak zaman geçtikçe ve insanlar Siren Head ile ilgili anılarını, kabuslarını anlatmaya başladıkça Siren Head'in popüler olan görselleri yavaş yavaş değişmeye başladı. Bazı insanlar kabuslarında onu birden fazla kolu olan bir yaratık olarak gördüğünü söylerken bazıları ise onun çok kolay şekil değiştirebilen ve insanların seslerini taklit edebilen bir yaratık olarak tanımladı. Siren Head iki bin on sekiz yılında Trevor Henderson tarafından ilk olarak piyasaya sürüldüğünde amaç sadece korku oyunlarında oynaması için yaratılmış bir karakter yapmaktı. Ancak çizdiği bu karakterle birlikte insanların kabuslarını ve küçükken yaşadıkları olayları tetiklediğini düşünen Trevor Henderson şu an günümüzde Siren Head ile ilgili hikayelerin anlatılmasına sessiz kalıyor. Çünkü Trevor Henderson'a göre şu an Siren Head bir popüler modern korku hikayesine dönüşmüş durumda. Her ne kadar başta böyle olmasını istemese de. Peki Siren Head sana göründü mü?